Kapat. Keyfine bak de.
Arkadaşlar merhaba.
Ölene kadar arkandayım de.
Benay bugün yanımda. Bugün de biz Benay'lar geldik. Değil mi Benay?
Evet.
Ve arkadaşlar bugün çok korktuğumuz Turkish Juan'ı, o lanet oyunu, cehennemlik oyunu tekrar yükledik.
Bu kadar da ürkek olmaz ama. Bak ben bu kadar özgür görünürüm evet hani.
Ve arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz yapıp paramızı şey yapacağız arkadaşlar.
Sonra bilmem ne sonradan açıldım. Buna rağmen Gökmen'siz bir yere, uzak bir yere bu mahalle dışına adım atmayı sevmem.
Zehir alıp Turkish Juan'ı içireceğiz.
Kendi otomasyon takmış.
Evet.
Bana der ki git gel git gel.
Arkadaşlar şimdi e, azıcık daha var.
Ulan ben erkeksiz gezmem ki. Ne işim var?
Şey arkadaşlar şimdi girdik oyuna.
Nasıl He yani Pislik adam dışarıda bir simit yemez.
Arkadaşlar ben nasıl yaptığımızı söyleyeyim.
Ben de onsuz bir dürüm yemem.
Red Dead.
Biz bu kadar bağlıyız birbirimize.
Ready diyorum.
Ruhen bağlıyız. O münakaşamız geliyor, geçiyor.
Arkadaşlar neden biliyorsunuz mu? Çok tehlikeli olabilir. Hani oyunu hackerlı olabilir bile yani.
Yani. Aa olmaz mı? O bana dürüst. Aa böyle son kuruşuna kadar bizim keyfimiz.
<laughs> Göze bak.
Bir sigarası yok, bir keyfi yok, bir e, şey kahve hayatı yok.
Um, evet şimdi arkadaşlar.
Son kuruşuna kadar bize harcar. E ben o zaman he, gittim kolyeler aldım, abilezik künye aldım, kızı aldım.
Adam tazminatını getirdi mi? Tazminatı yüz yirmi milyar mı aldı?
Ya. He bana verdi.
Arkadaşlar şimdi biz reklam izleyeceğiz.
Demek ki
Ve arkadaşlar zehri içeceğim zaman geri döneceğim.
kadınları
İçeriye.
Arkadaşlar uzun uğraşlardan sonra yaptık değil mi Beynay?
Evet.
Oha. Şimdi zehri arıyoruz ve bunu yapıyoruz.
Hadi yazık dinlensin, yormayın.
Evet arkadaşlar zehri aldık. Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir, ağzı açık Mahmut. bir, pardon üç,
Azıcık süt içsin, bir şeyler ısıtsın.
İki, bir, sıfır.
iki, bir, sıfır. Verdik.
Allah rahmet eyleye.
Aynen. Allah rahmet eylesin.
Oha, gözü patladı.
Bak bakalım hoparlörü.
Gözü mü? Nerede?
Gözü çıktı.
Oha, eli şurada.
Böyle kaldı.
Ayarlardan bakarız.
Arkadaşlar şimdi tekrar gireceğiz oyuna.
Şarkıya bak, üzücü şarkı.
Dur bakayım.
Arkadaşlar şimdi oyuna tekrar girmeden önce oyunu şöyle bir siliyoruz.
Çok az geliyor. Sesli olmaz. Evet, evet.
Yani bu oyunda yaşadığın şu deneyimi şöyle siliyorsun. Öyle giriyorsun arkadaşlar, o zaman oluyor. Değil mi Benay?
Evet.
Biz aslında daha önceden yapmıştık bunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle oldu şu an.
Gördün.
Heh.
Evet arkadaşlar, şu an Allah rahmet eylesin.
E, yandan dur bakayım, yandan ses geliyor.
Arkadaşlar şimdi, e,
He, dur şurada. Hepsi açık. Hepsi sonuna kadar açık.
gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Allah rahmet eylesin.
Demek ki bu kadar şeyi.
Ve bu şekilde videomuzu bitiriyoruz.
İçeriden bir yerde. Ama bak şurada ekstra ses
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bak burası.